Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu e, çok önemli bir açılışa katıldı. Gaziantep'te GAZİRAY e, açılışına katıldı efendim. E, AK Parti'de insana hizmet var dedi Sayın Bakan ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de örnek bir açılış yapıldığını söyledi.
Yaşanan trafik sorununu ortadan kaldırmanın en önemli yolu raylı sistemleri yaygınlaştırmaktır.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Gaziantep'teydi. Yapımı tamamlanan Gaziray'ın test sürüşüne katıldı. Açılışta açıklama yapan Karaismailoğlu, AK Parti'de ideolojiye değil insana hizmet var dedi.
Belediyecilik yönetiminde başarılı olmanın yolu halkla iç içe olmak ve onların ihtiyaçlarına kulak vermekten geçmektedir. Halkın ihtiyaçlarını iyi tespit etmek ve halkın isteklerini ön planda tutmak gerekmektedir. Hamdolsun bu düstur AK Parti siyasetinin özünde var. AK Parti'de ideolojiye değil, insana hizmet var.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de yapılan ulaşım hattıyla örnek bir çalışma yapıldığını ifade etti.
Bugün Sayın Bakanımın ve ekibinin çalışmasıyla verdiği desteklerle de bir medeniyet şehrinde çevre dostu, iklim dostu ulaşım nasıl olur? Güvenli, konforlu, sağlıklı nasıl ulaşım sağlanır? Bunun örneğini gerçekleştirmek için buradayız.